Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hasbro'dan artık çok fazla bulunmayan Pie Face adlı oyunu tanıtacağım. Bu oyun arkadaşlar çok farklı, keyifli, eğlenceli bir oyun. Hemen hazırsanız şöyle kutuyu açalım. Parçalarımız çıkıyor. Hemen kuralım. Normalde bu oyun köpük sürülerek oynanıyor arkadaşlar. Şu şekilde şu kolu takalım. Hemen kurulumunu yapalım. Kolu buraya takıyoruz. Onun dışında buraya çeneliğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar kol çevirme şeylerimizi takıyoruz. Normalde arkadaşlar şuraya da süngerimizi koyuyoruz. Burası bizim çene koyma yerimiz olacak. Ve hazır arkadaşlar. Şimdi platformumuz bu şekilde oluyor. Normalde arkadaşlar herkesin bir rengi oluyor. Ben şu anda bunu açmayacağım. Şöyle şunu takıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Ve bunu çeviriyoruz arkadaşlar. Sırayla mesela üç kişi olsun. üç kişi de buraya sırayla gelecek. Ve bu şeyi çevirecek. Mesela çevirelim hemen şöyle. Bakın çevirdim, mesela dört geldi. Şu anda görünmüyor sanırım. Bakın şu anda dört geldi. Çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar şu anda görünmüyor. Şurası beş. Yeşiller beş geldi. beş gelen oyuncu şuraya çenesini koyuyor. Şunu şöyle indiriyoruz. Sonra sırayla bunu beş kere çeviriyor. bir, iki, üç, dört, beş. Normalde burada arkadaşlar köpük oluyor. Bu oyunu daha eğlenceli hale getirmek için. Bu köpük burada şimdi diyelim çevirdi. Sıra başka oyuncuya geçiyor. Yine çeviriyor. Hemen çevirelim şöyle. Mesela üç geldi. Şu anda üç geldi burada. Sonra burada tekrardan çenesini koyuyor üç gelen oyuncu. Bu sefer sıra başkasına geçiyor. bir. Bakın normalde burada, köp burada köpük olsa yüzüne çarpacak. Bu da bu şekilde eğlenceli gayet bir oyun arkadaşlar. İzlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.